Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları 968. Gece. Şehrazat anlatmaya başladı. Ondan sonra Abid Usta hükümdara gitti. Dileğini söyledi. O da dileğini verdi. Basra halkına bunu duyurdu. Onlar şöyle dediler: Biz kedi ve köpeklerden mallarımıza zarar gelmesinden korkuyoruz. Bunun üzerine hükümdar o saatte halk tekrar sokaklara çıkıncaya kadar kedi ve köpeklerin hapsedilmesini emretti. Kız her cuma günü namazdan 2 saat önce çıkmaya başladı. O cariyeleriyle Basra sokaklarında dolaşırken hiç kimse sokaktan geçemiyor, bir pencere veya aralıktan bakamıyor. İşte sebebi budur. Kızı sana anlattım. Söyle bakalım oğlum, sen onun hikayesini mi merak ediyorsun? Yoksa onunla bir araya gelmek mi istiyorsun? Genç anacığım, temennim onunla bir araya gelmek diye karşılık vermiş. Kadın, sen bana sahip olduğun hazineleri haber ver demiş. Genç, anacığım, yanımda en değerli madenlerden 4 çeşit var. Birinin değeri 500, birinin değeri 700, birinin 800, birinin de 1000 dinar demiş. Kadın, dördünü de harcayabilir misin diye sormuş. Delikanlı, hepsini feda edebilirim diye karşılık vermiş. Kadın, o halde halk için işlerinden bir parça al, değeri 500 dinar olsun. Sonra da mücevher ustasının dükkanını sor. Ona git, onu üzerinde pahalı elbiselerle otururken bulacaksın. Yanında çırakları vardır. Hemen dükkanına gir ve otur. Mücevheri çıkar ve usta, bu taşı al, bana ondan altın bir yüzük yap. Büyük yapma, tam ayarında olsun. Hiçbir fazlası olmasın. Onu ustalıkla yapmanı istiyorum de. Sonra da ona 20 dinar ver. Her çırağa da birer dinar ver. Yanında bir süre otur. Onunla sohbet et. Yanına bir dilenci gelirse ona da bir dinar ver. Ona cömertliğini göster ki seni sevsin. Sonra yanından ayrıl. Evine git ve orada Gecele, sabah olduğunda kocamın yanına gel ve ona 100 dinar ver. Çünkü o fakirdir diyerek yapması gerekenleri anlatmış. Delikanlı tamam dediğin gibi yapacağım diyerek kadının yanından ayrılmış. Yanına değeri 500 dinarlık bir mücevher almış. Mücevher çarşısına gidip ustaların ustası Abid'in yerini sormuş. Birileri ona yerini tarif etmiş. Dükkana vardığında ustaların ustasını görmüş. Heybetli bir adammış. Üzerinde pahalı elbiseler varmış. Yanında 4 çırak çalıştırıyormuş. Selam vermiş. Adam delikanlının selamına karşılık verip buyur etmiş. Genç mücevher parçasını çıkarıp, "Usta, bu taştan bana bir altın yüzük yapmanı istiyorum. Onu tam ayarında yap. Hiçbir fazlası olmasın. El işçiliği çok iyi olsun" demiş. Sonra 20 dinar çıkarıp, "Bunu üzerine yapacağın nakışlara harçlık olarak al. Ücreti de ayrı, o sonra" demiş. Sonra her bir çırağa bir dinar vermiş. Çıraklar onu çok sevmiş. Usta Abid de ondan hoşlanmış. Oturup onunla sohbete başlamış. Delikanlı her gelen dilenciye bir dinar veriyormuş. Cömertliği karşısında şaşırmışlar. Usta Abid'in evinde de dükkanında bulunan iş malzemelerinin aynısı bulunuyormuş. Farklı bir şey işleyeceği zaman evinde yaparmış ki çırakları ondan bu farklı sanatı öğrenmesinler. O iş yaparken karısı önünde otururmuş. Karısına bakınca zanaatinde benzeri görülmemiş şeyler yaparak tüm maharetini gösterir, hükümdarlara yaraşır işler yaparmış. Bu iş için de evinde çalışmış. Yüzüğü şimdiye kadar görülmemiş müthiş bir işçilikle yapmaya başlamış. Karısı bunu gördüğünde, "Bu mücevher parçasıyla ne yapmak istiyorsun?" demiş. "Altından bir yüzük yapmak istiyorum. Çünkü onun değeri 500 dinar" demiş. Karısı kime diye sorunca güzel görünüşlü genç bir tüccara. Delikanlının ağzı tıpkı Süleyman'ın yüzüğü gibi kıpkırmızı mercan misali dudakları var. Ceylanlar gibi bir boynu var. Bir yanı bembeyaz, bir yanı tatlı kırmızı yanakları var ki dağ lalesi gibi. O çok nazik, kibar ve cömert bir delikanlı. Şöyle şöyle yaptı diyerek olanları anlatmış. Sonra da karısına delikanlının güzelliğini, cömertliğini ve mükemmelliğini anlatmaya devam etmiş. Kadına delikanlının iyi taraflarını ve güzel ahlakını öyle bir anlatmış ki onu sevdirmiş. Hiç kimse delikanlının güzelliğini ve cömertliğini ondan daha güzel anlatamazmış.
Karısı güzelliği bana emsal olabilir mi diye sormuş. Adam senin bütün güzel özelliklerin onda var. O seni andırıyor. Sanırım yaşı da seninki kadar. Senin kırılmandan korkmasam senden bin kez daha güzel olduğunu söylerdim demiş. Kadın susup bir şey dememiş ama yüreğinde delikanlının aşkı alevlenmiş. Kuyumcu onun güzel yanlarını anlatmaya devam etmiş. Yüzüğün yapımını bitinceye kadar da anlatmış. Sonra yüzüğü karısına uzatmış. Kadın yüzüğü parmağına takınca tam parmağına göre olduğunu görmüş. Kocasına bu yüzüğü çok sevdim. Benim olmasını istiyorum. Parmağımdan çıkarmak istemiyorum demiş. Adam sabırlı ol. Sahibi çok cömert biri. Ben ondan bunu bana satmasını isteyeceğim. Satarsa onu alıp sana getiririm. Yanında başka taşı varsa alır ve yine senin için işlerim demiş. İşte mücevher ustasının ve karısının başına gelenler bunlarmış. Şehrazat anlatmayı bıraktı. Sabah olunca Şehrazat anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.